otuz Mart Cumartesi gününden herkese merhabalar. Evet, bugün ayın Yay burcundaki seyrindeyiz ama güne başlarken gök kubbede Mars'la oluşturacağı Ay ve Mars arası zorlayıcı atmosfer bize çok net bir şekilde günün ilk yarısının agresyon içeren birazcık kazalara, sakarlıklara açık olabileceğinin bir e, işaretçisi sevgili dostlar. Ve özellikle Uranyen prensipte de göksel kardinale bakarsak bu dönemde birazcık sürü psikolojisiyle hareket eden insanların öfkeli olduklarında belki de kendi çıkarlarını korumak adına saldırganca savunmalar yapabileceği, öfkeli konuşmalarıyla bencilliklerini ortaya çıkarabileceği bir zamanda da olabiliriz. Bu hafta sonu itibariyle de birazcık hani içsel enerjimizi e, doğru kullanmak bizler için daha doğru olacaktır. Çünkü biz de kendimizi savunmak isterken aşırı tepkisel vereceğimiz reaksiyonlarla bakın başımızı da kontrol dışı bir şekilde belaya sokabiliriz. Çünkü öyle bir zamandayız ki aynı zamanda bu göksel enerjiyi de bugünü de içine alırsak hayatımızda bazı hikayelerin üstü örtüldüğünü sandığımız hikayelerin ifşaları da ortaya fazlasıyla çıkabilir sevgili dostlar. Ve bir e, dönem, bu dönemde hayatınızda kontrol dışı hareket eder, dilinizi ölçüsüzce kullanırsanız adeta Merkür'ün de gölgeli günlerini hissettiğimiz bu günlerde bazı karşınıza aldığınız kişilerden hani tabiri caizse dost acı söyler tatlım gibi kelimeleri de fazlasıyla duyabilirsiniz sevgili dostlar. Bugün önemli işler ve görüşmeler için günün ikinci yarısına tercih etmek daha doğru olacaktır. Fakat gece saatlerinde de Ay ve Satürn arasında oluşturacak zorlayıcı atmosfer Ay yayda hani daha neşeli, daha keyifli, daha umutlu, hayata güzel bir pencereden bakmayı bekleriz ama Ay Satürn'e böyle bir zorlayıcı atmosfer oluşturuyorsa demek ki biraz fazlasıyla depresif duygulara e, kapılırken kendimizi engellenmiş, blokajlanmış gibi bir hissiyat içinde de bulabiliriz. Ayrıca Satürn feliğinin yönetimi altındaysak bugün toprakla ilgilenebiliriz. Ölmüş atalarımızı vereceğimiz kıymetli sadakalarımızla onurlandırabiliriz ve hayatta olan büyüklerimizin arayıp gönüllerini hoş edip hayır dualarını da alarak kendimize bugünü olumlu bir enerjiye çevirebiliriz diye de düşünüyorum. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle.